Biliyorsunuz bir süredir süpürge arayışındaydım ve en sonunda tercihimi yapıp aldım. Philips Pro Power Max toz torbasız süpürgeyi tercih ettim arkadaşlar. Ee, gerçekten süpürgeye karar vermek o kadar <laughs> zor ki e, çok fazla seçenek var. İnsan gerçekten karar veremiyor. Ben de e, e, ben de aslında karar verirken e, Arnica ve Rowenta arasında da böyle gittim geldim ama en sonunda Philips aldım. E, bütün yorumları okudum. E, sizler söylediniz. Kullanıcı yorumlarına baktım, şikayetlere baktım. Ve en sonunda bir analiz yaparak bu süpürgeye karar verdim. Yeni olduğu için herhangi bir sıkıntısı yok. Bütün yeni süpürgeler çok güzel çekiyor çünkü. Ama özelliklerinden de biraz bahsedince siz de seveceksiniz diye düşünüyorum. Bütçem doğrultusunda tabii ki ben bunu aldım. Yoksa maraton serisinde aslında gönlüm biraz ondaydı ama o birazcık bana pahalı geldiği için bunu tercih ettim. Siz sormadan da hemen söyleyeyim, bin iki yüz altmış dokuz T L'ye aldım. Güncel fiyatı bu şekilde. Şu an tabii belki bu videoyu bir ay sonra izlediğinizde daha pahalı olur. Onu bilemiyorum. Şu anki fiyatı bin iki yüz altmış dokuz T L. Bu süpürgenin en sevdiğim özelliği şu oldu. Tozları çekiyor. Yani aslında biz diğer süpürgeleri kullanırken, yani ben daha önce fakir kullanıyordum. Evet, o da güzel süpürüyordu. Ben süpürüyordu zannediyormuşum aslında. Güzel gübürleri çekiyor, saçları çekiyor ama tozları çekmiyordu. Bu süpürge tozları çekiyor. yüzde doksan dokuz nokta dokuz tozları çektiğini vaat ediyor. Süpürgemizin tasarımı bu şekilde, gövdesi bu şekilde. Şöyle göstereyim. E, kibar bir süpürge. Hiç ağır değil arkadaşlar. Gayet kibar. E, böyle çekmesi falan hiç zor değil. Böyle siz süpürürken siz nereye çekerseniz oraya geliyor. Hantal bir süpürge değil asla. Gayet güzel. Ee, şimdi hemen göstereyim. Şu kısmına şöyle bastırdığımızda haznesi açılıyor. Haznesini buradan boşaltıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane filtresi var. Şöyle. Burayı düzenli olarak temizlememiz gerekiyor. Yıkanabilir bu bu arada. Yıkayıp temizleyip takabiliriz. Sonrasında şurada bir filtresi var arkada. Altta. Bunu da düzenli olarak değiştirmemiz, temizlememiz gerekiyor tabii. Performans açısından. Şurada bir aparat var. Aparat koymuşlar buraya da. Bu küçükler için iyi olmuş aslında. Kayboluyor çünkü bunlar.
Şimdi borusu da böyle şuradan takıyoruz alttan. Şurada bir toz alma aparatı var arkadaşlar. Böyle ileri geri yapabiliyoruz. Bu kısım çok güzel toz alıyor. Bir şey takmak istediğimizde bunu böyle geriye doğru atıyoruz. Şöyle de bir borusu var. Bu boru da yine uzalıp uzuyor ve kısalıyor. Bana şöyle üç tane de aparat geldi. Bir de bu süpürgenin bir üst modeli var. Onda daha fazla aparat var. Halı döven var mesela. Benimkinde yok. Böyle bir aparat var. Başlığı var. Yine buraları fırçalı. Muhtemelen ben bunlardan bir tanesine kafayı takar sürekli ona temizliğimi yaparım. Bir tanesi böyle. Bir tanesi şöyle düz. Ve bir tane parkeleri süpürmek için şöyle bir aparatımız var. Normalde parkeyi biliyorsunuz bir şey e, süpürdüğümüzde hep böyle çizilir veya da takır takır ses çıkar. Bu şey, burası fırçalı ve çok güzel. Yağ gibi gidiyor. Parkeler için bu çok güzel. Şimdi isterseniz bir çalıştıralım. Ee, nasıl toz çektiğini görün. Performansını görün. Ee, yani bakalım sizler neler düşüneceksiniz.
Haznesiyle sadece şu kadarcık yeri süpürdüğümüzde ne kadar toz çıktığını size hemen göstermek istiyorum. Şöyle bakın. Görünüyor mu bilmiyorum şu an net bir şekilde ama sadece çok azıcık bir yeri süpürdük ve çıkan tozlar böyle. <laughs> Ve ev, e, dün süpürülmüştü. Ama şöyle tozları göstereyim. Böyle tozlar yapışıyor arkadaşlar. En sevdiğim yanı bu oldu. Tozları çok güzel çekiyor. Bir de yormuyor süpürge gördüğünüz gibi. Gayet rahat. Şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Şimdilik severek kullanıyorum. Bir sürede severek kullanabileceğimi umuyorum. İnşallah sizler de en güzelini tercih edersiniz. İnşallah sizlere de bir fikir olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.